Ablacığım bu ne güzellik böyle.
Hala inanamıyorum biliyor musun? Staja başlıyorum. Doğan Yener aramızdan iki kişiyi 6 ay sonra avukat olarak seçeceğini söyledi. Ya düşünsene, işim de hazır olacak.
Ama diğer adayları elemek zorunda kalacaksın.
Maalesef. Ama onlar da başka hukuk bürolarında çalışabilir. Hatta Hale 3 yıl sonra kendi hukuk bürosunu bile açar. Tamam ya, bence ben hazırım. Ben şimdi çıkıyorum, sen ne yapacaksın?
Merak etme, evdeyim ben.
Ablacığım, ne olur dikkat et kendine, olur mu? Bak şimdi hayatımızda her şey yoluna girecek. Düzenli para kazanmaya da başlayacağım.
Tamam ablacığım, tamam.
İyi o zaman ben çıkıyorum. Acil bir şey olursa ararsın, tamam? Dediğim gibi zaten çok geç kalmam.
Alo. Ablam şimdi gitti.
Sen ne arıyorsun burada? Geç bakayım şöyle, seni daha iade edeceğim. Selam.
Gürbüz Bey, hoş geldiniz.
Gürbüz yok lütfen. Gürbüz'e İzmir'de Ege derler.
Çok komikmiş.
Hı.
Ekip sağlam gibi.
Başta hep böyle olur. Sağlam gelirler. Sonra kavga dövüş ayrılırlar.
Fırat 6 ay diş bilemişti sana. Neden beni seçmedi diye.
Onun kavgası kendi içinde. Ben meydanda olan insanları severim.
Üstündekileri iade mi edeceksin?
Bravo. Çok çabuk tanıdın. Tebrikler. Kolay kolay kimse çözemez beni.
Etiketin çıkmış da.
Öyle söylesene, ne gizem yapıyorsun? Değiştireceğim tabii.
Benim üçüncü yılım. Doğan Bey'den çok şey öğrendim. Bazen ona kızabilirsiniz ama...
Kızmak mı? Bazen onu boğmak geliyor içimden. Şaka yapıyorum canım. 2 yıldır beraberiz. Gördüğünüz gibi hala hayatta kendisi. Fırat ben. Hoş geldiniz Yener Tan ailesine.
Memnun oldum. Mert ben.
Bahar.
Ne güzel bir isminiz var.
Teşekkür ederim. Bahar'da doğunca annem de kızımın adı Bahar olsun demiş.
Hangi Bahar? İlk mi, son mu?
Fırat'ın bu kötü şakalarına alışsanız iyi olur. İyi eğlenceler.
Sağ olun.
Siz de Doğan Yener'in eski stajyerlerindensiniz herhalde.
Hayır. Tülin Hanım'la çalışıyorum ben.
Hı.
Peki zor biri midir Doğan Bey?
Bu konuda yorum yapmak istemiyorum. Ama zorlandığınız bir yerde seve seve yardımcı olabilirim size.
Teşekkür ederiz.
Stajın sonunda 2 kişi avukat kalacakmış sanırım.
Evet, öyle söyledi. İkinci mülakat biraz zorlayıcı oldu. Biraz gerdi bizi.
Daha başlangıç. Daha çok gerileceksiniz. İyi eğlenceler size. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Doğan Yener bu arkadaşı sevmiyor bence.
Hı.
Hı.
Nasıl anladın?
Öyle hissettim.
Oho! Hislerimizle hareket ediyorsak eyvah.
Hı.
Konuşma yapmayacak mısın?
Tabii ki yapacağım. Bana eşlik etmek ister misin?
Hayır.
Ortak değil miyiz?
Olabilir ama bu konuşma yapacağım anlamına gelmez.
Sağ ol.
Neden?
Beni bırakıp gittin ama bizi terk etmediğin için teşekkür ederim. İyi ki varsın Tülin.
Sen de iyi ki varsın. Ama gidebilirim. Yener Tan Hukuk bensiz olabilir. O zaman da aynı şeyi söyleyecek misin?
Her zaman.
Değerli meslektaşlarım, izniniz olursa kısa bir konuşma yapacağım. Aramıza yeni katılan avukat adayları. İyi eğlenin gençler. Bir daha bu kadar çok eğlenemeyeceksiniz. Adil olmanın iyi bir hukuk bilgisine sahip olmakla alakası yok. Dünyanın en zor mesleklerinden birini seçtiğinizi hatırlatmak isterim size. Ayağınıza takılan taşlardan siz sorumlusunuz. Tek başınıza olduğunuzu, artık çocuk olmadığınızı anlamış olmalısınız. Size sunulan kimlikler sizi siz yapmaz. Kendinize yeni bir hikaye yazın. Kimliğiniz olsun. Bazen yalan söylemek zorunda kalabilirsiniz. Ama söylediğiniz yalanı unutursanız yandınız. Sevdiklerinizi üzebilirsiniz. Katılaşabilir kalbiniz. Ağırdır insan sevgisi. Bazen taşımaktan yorulabilirsiniz. Ama size tavsiyem, korkmayın. Kaybetmekten korkan cesaretle yürüyemez.